Şu an Hollanda'da o iyi tarım uygulamalarında, e, seracılıkta Mustafa Bey'in kendi serasındayız. Bu serada neler yaptığını öğrenmek istiyoruz. İnşallah bu uygulamaları Türkiye'ye getireceğiz. Mustafa Bey, ne yapıyoruz burada? Kısaca böyle hemen.
Evet, tamam. Burası sarı dolma biberi.
Sarı dolma biberi.
Ee, bizim dolma biberlerin tamamı İngiltere'ye gidiyor ama ben gösterebilirim olduğunu.
Hemen görelim yine. Evet.
Yani otomatik olarak oluklar gidiyor. Yollar böyle geliyor.
Evet.
Ee, herkesin kesmiş olduğu, buna biz konteyner diyoruz. Bunlar kim kestiği belli.
Evet.
Biz kimin saatte kaç tane kestiği, kaç kilo kestiğini, ne kadar kestiğini burada tartılıp herkesin siciline yazılıyor.
Anladım. Peki bu niye yeşil gibi biraz?
Biberlerimiz bu.
Daha olacak ileride, onun için mi?
Ee, bu yok şöyle, normalinde e, tamamen sarı olursa e, olgun oluyor. Yüzde yirmi e, yeşil kesebiliyoruz.
Yeşilken toplanıyor.
Yani yarın bu, e, yarından sonra sarı.
Tabii bunlar hibrit tohum değil mi?
E, evet, özel tohum, evet.
Yani özel tohum bunlar. Özel hibrit tohumlar.
Yani bundan ilave tohumundan ilave olmaz.
Olmuyor.
Evet.
Hibrit epter tohumdan tek takı seferlik bunların tohumundan ürün yetişmiyor. İşte Türkiye'de söylediğimiz epter tohumu dediğimiz bu ürünleri.
Evet.
Yeşili var bunun, sarısı var, kırmızı var, oranjı var.
Tamam mı? Sarısı, kırmızı, oranjısı var.
Evet.
Keserken de böyle buradan kesiyor. Ama içeride çalışanlar var, onlara bakabiliriz.
Tabii, tamam.
Yani şöyle bıçak kaçmayacak. Bıçak kaçtığı zaman bu ikincisine geçiyor.
Zedelendi mi gidiyor diyorsun.
Yani gidiyor.
Bunu nerede kullanıyorlar genelde Mustafa Bey?
Ee, ya işte e, şuarmacılar, şuarma, e, yani Hollandalılar bunu normal dolmasını yapıyorlar.
Yiyorlar.
Hollandalılar, İngiltere'ler ama genelde şuarma, ha, şuarma, pizza, hani pizza falan var ya.
Dünyada şuarma dediğimiz, evet,
Onlar da onlara kullanıyor. Bizim mamullerimizin tamamı İngiltere, Londra'ya gidiyor, İngiltere'ye.
İngiltere'ye gidiyor.
Evet.
Türkiye'ye gönderiyor musunuz?
Yok, sadece İngiltere bizimki.
Gönderin. Evet.
Kontratımız orada.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi içeride e, bunun nasıl kesildiğini de göstereceğiz.
Göstereyim. Paketlemeye de
Evet, şu an e, bu seralarımızda yine Mustafa Bey'le beraberiz. E, iyi tarım uygulamaları. E, burada burada ne yapıyoruz Mustafa Bey? Şöyle kısaca bize bir bilgi yine.
ee, şimdi e, şu görmüş olduğumuz oluk sistemi, bak hiçbir zaman e, toprak görmüyor.
Evet. Tabii. Evet. Bu Hindistan cevizi mi şeyi nedir bunun?
Tamamen e,
Kofunda ne var içinde?
çok güzel soru. İnan onu bilmiyorum. Biz sadece marka Grodan olarak sipariş veriyoruz.
Evet. Krodan, evet, burada gördüğünüz bu.
Geliyor. İçine bakabiliriz bak. İçindeki şey izola.
Evet, gördüğünüz gibi çok izolasyonlu yapılmış halde ee, burayı şurada tabii anladım.
İzola diyelim. Bunu kesmemizdeki amaç da şuradaki yağmurlama fazlalığını buradan verip aşağıdan tekrar dışarıya.
Bu şekilde buradan yağmurlama suyuyla bunu yapıyoruz buradan ve içindeki koftan uygulanan belli tüm vitamin mineralleri buradan veriliyor.
Yağmurlama. Evet, oradan veriliyor.
Bu kaç santime kadar çıkıyor? Şu anda gördüğünüz gibi bir metrede.
Ee, yani şu an e, bir metreye yakın.
Evet.
Ama ileride yüksek. Onlar size göstereyim.
Daha olanlar var. Kaç ay? on iki ay bu tarımı yapabiliyor muyuz?
Ee, on iki ay zaten devam ediyoruz. on birinci ayda, on ikinci ayda bozuyoruz. Hemen gelin yenisini ekip. E, daha ilk kesim.